Merhabalar, ben Mert. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım herkes için güzel bir hafta olur. Ben Bitcoin ve Ethereum grafiklerini incelemek istedim aslında. Normalde kanal konseptimizden biraz farklı bir tarz olsa da yine de temel olarak çok detaya inmeden ve çok düşük zaman dilimlerini incelemeden hafta başında ve belki talep olursa hafta sonlarında böyle hemen bir grafik güncellemesi yapmak isterim ben de. Çünkü ben zaten her gün takip ediyorum grafikleri ve fiyatlamayı. Özellikle kripto tarafını yakından takip ediyorum şu an. Tabii ki Amerika'yı ve Borsa İstanbul'da takip ediyorum ama orada çok daha yüksek oranda temel analiz ve haber akışı, para akışı ile ilgili bir takip oluyor. Kripto tarafında da çok daha yüksek oranda teknik analizle aslında takip ediyorum. Price action'la takip ediyorum. Bitcoin ve Ethereum özelinden çok fazla çıkmıyorum açıkçası. Bazen net bir fikrim varsa yöne dair altcoin'lere de tabii ki bakıyorum ama genel olarak analizlerimi özellikle hafta başında ve yüksek zaman diliminde HTF'deki analizlerimi, high time frame'deki yani Bitcoin ve Ethereum özelinde yapıyorum. Şimdi bakacak olursak Bitcoin'i inceleyelim ve bu hafta nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Önemli destek ve direnç seviyeleri neler benim gördüğüm en azından. Bunlara çok kısa değineyim istedim. Çok uzun bir video olmayacak zaten. Fazla uzatmadan hemen bakalım. Şimdi Bitcoin'de burada kırmızı ve yeşil olarak birkaç bölge işaretli görüyorsunuz. 3 adet bölge işaretli. Yeşil bölgeler destek bölgeleri anlamına geliyor. Kırmızı bölgelerde direnç bölgeleri anlamına geliyor. Yani destek bölgelerinden fiyatın biraz daha tepki alıp yukarı yönlü gitmesini bekliyoruz. Tabii ki bunu bazı ek konfirmasyonlarla bekliyoruz. Kırmızı bölgelerde de fiyatın zorlanabileceğini düşünüyoruz bu bölgeleri geçerken. Destek ve direnci de bilmeyen varsa en basit şekliyle böyle anlatabilirim. Şimdi Bitcoin'de şu an bir destek bölgesindeyiz gördüğümüz gibi ve zaten yatay bir hareket var. Çok ciddi bir düşüşten sonra artık burada biraz düşüşün yavaşladığını görebiliyoruz. Buradaki en kritik bölge bence şu an 93.500 bölgesi. Neden? Onu da şöyle göstereyim. Bakın 93.500'de burada YO yazan, yani Yearly Open aslında yıllık açılış seviyesi burası. Ve burada fiyat geçmeye zorlanıyor aslında. Burayı işaretledim, şu tepelerini. Fiyat buraya geçmeyi zorlanıyor. Ve bence de zaten aslında net olsun, çok karışık olmasın istiyorum video. Burayı geçmeden fiyat yıllık açılış seviyesinin üstüne çıkmadan, yani 93.500'ü geçmeden net pozitif bir görüntü var diyemeyiz. Ama olur da 93.500'ün üzerine geçmeye başarırsak ve burada kalırsak tabii ki. Bakın birkaç kere geçmeye çalıştı ama geçemedi.
En azından 98.000 100.000 dolar civarını tekrar görebileceğimizi düşünüyorum. Burada da sizin alabileceğiniz aksiyon, eğer trade yapıyorsanız 93.500'ü geçerse fiyat biraz daha düşük zaman diliminde uygun bir işlem bulup stopu ve giriş seviyesi sizin için uygun olan bir işlem bulup 98.000'e ve belki de sonra kar alarak 100.000 civarına taşımayı işlemi deneyebilirsiniz. Bunu tabii ki bir tavsiye olarak değil, hani örnek olarak anlatıyorum. Buradaki seviyeleri nasıl kullanabileceğimize örnek olması açısından. Ben de böyle takip edeceğim yani. Ama bunu siz tavsiye olarak almayın lütfen. Bu sadece benim kullandığım yöntem olarak söylemiş olayım diye. İkinci önemli bölgede şu an bu yeşil bölgenin sonu 87.700'ler. Bakın burada iki kez destek aldı ve buradaki destekle aslında güzel bir tepki alıyor Bitcoin hala. Ama burayı geçmesi lazım artık. Yani burada çok fazla kaldığı senaryoda yeni bir likidite arayışına gidecektir fiyat. Ve burada da açık bakın dipler var. Eğer burası kırılırsa ben tekrar açık diplerin test edileceğini de düşünüyorum. Yani aslında iki tane önemli seviyemiz var ve zaten iki tane alarmım mevcut gördüğünüz gibi. Bir bu bölgede 87.500'de, bir de 93.500'de. Eğer aşağı yönlü bir kırılım görürsek ben buraların tekrar test edileceğini, eğer yukarı yönlü bir kırılım görürsek 98.000'in test edileceğini düşünüyorum Bitcoin'de. Uzatmadan bunu söylemiş olayım. Pozitif görünüm için bu tepelerin geçilmesi önemli de diyeyim. Ethereum'da da yine oldukça anlatabildiğim kadar basit şekilde göstermeye çalışacağım bölgeleri. Bitcoin özelinde ilerliyorum ama Ethereum'da bu direnç bölgesi bence oldukça önemli bir bölge. Destek olarak da bence bakın burası o son yükselişi bize getiren bölgeydi. Buranın korunması ve biraz daha küçük çaplı bakıyorsak bu yeşil bölgenin korunması Ethereum için pozitif olmamız için en azından oldukça önemli. Biraz uzak bir bölge olduğu için burası şu an daha yakın vadede 2897-2900 diyelim. 2900'ün altına inmemek kritik. Eğer 2900'ün altına inersek de en azından çok uzun vadede yeşil bölgenin kaybını görmek istemeyiz ama şu an yakında siz de takip etmek isterseniz 2900'ü takip edebilirsiniz. Burada da ciddi bir düşüş sonrası biraz yatay giden ve toparlamaya çalışan ama hala net bir alıcı görmeyen Bitcoin var.
Burada da Ethereum'a da baktığımızda ciddi bir düşüş sonrası toparlamaya çalışan ama hala net bir alıcı görmeyen Ethereum'da var. Yani aslında grafikler benzer. Temel olarak baktığımızda yıl sonu itibariyle, Christmas Rally itibariyle biraz toparlanma görebiliriz diyorum. Ama grafiklerde net bir şekilde hala o toparlanma isteğini maalesef göremiyoruz. Yani bu dibinden buraya yükseliş fena değildi ama burada sanki biraz daha yatay bir seyirde ilerleyecekmiş gibi geliyor bana. Teknik anlamda en azından kripto. Bu seyrin değişebilmesi için ekonomik veriler tabii ki kritik bu hafta bekleyeceğimiz. Onları da birazdan göstereceğim nasıl bakabiliriz. Önemine ve filtrelemesini nasıl yapabiliriz. Bireysel olarak nasıl takip edebiliriz en kolay şekilde göstereceğim. Ama genel olarak grafiklerde böyle. Şimdi ekonomik takvime baktığımızda ben Investing'i tercih ediyorum çünkü kolay. Onu da göstereyim hemen. Burada haberler kısmından ekonomik takvim kısmına bastığınızda bu sayfa geliyor. Burada bu haftayı incelemek istiyorsanız bu haftayı seçebilirsiniz. Ya da bugün neler varmış diye bakmak istiyorsanız bugüne seçebilirsiniz. Sonrasında burada filtreleri göster kısmı var. Buraya bastığınızda burada ülkeler var. Bu seçili olanlar kalabilir. Çünkü Avrupa için önemli olan. Hatta yani şunlar gereksiz ama işte Avrupa'da Almanya ve Fransa belki kalsa ve zaten şu EU olan kalsa yeterli olur. Ülkeleri seçiyorsunuz. Önem seviyesine de düşükleri göstermesin. Orta ve yüksek seviyeyi de seçtiğinizde bu şekilde filtrelenmiş oluyor. Şu an pazartesi günü, yani bugünkü saatimiz gözüküyor. Investing'in en büyük avantajlarından biri işte hangi saat dilimindeyim vesaire diye düşünmenize gerek yok. Direkt gösteriyor zaten burada. İşte bakıyoruz salı günü, yani yarın neler var. Bunlar aslında haftanın başında incelemesi önemli olan konular. Burada direkt salı günü mesela saat 4.30'da tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı varmış Amerika için. Yani en önemli verilerden diyebiliriz ki zaten buradan anlaşılıyor bilmiyorsanız da. Böyle inceliyoruz yani genel olarak önemli verileri ve saatleri. Alarm kurabilirsiniz, not alabilirsiniz. Çarşamba günü TÜFE var. İngiltere'de önce, sonra Avrupa'da gördüğünüz gibi enflasyon. Ve tekrar Amerika için de akşam saatleri yoğun olacak gözüküyor. Yani bunlara göre aslında grafiklerde ne zaman ciddi hareketler gelebileceğini tahmin etmek açısından faydalı olur diye düşünüyorum. Investing'i de incelemek hafta başında. Dediğim gibi genel olarak grafik bu şekilde, takip ettiğim grafik. Bu buradaki işaretlediğim bölge geçilmeden net bir şekilde pozitif bakamıyorum. Şu an sanki biraz daha belki yükselip düşecekmiş hissi veriyor bana Bitcoin açıkçası. Temel olarak beklentim bu olmasa da.
Ama eğer 93.500 üzerinde kalıcı olabilirsek o zaman biraz daha pozitif bakmaya başlarım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer varsa daha farklı yapmamı istediğiniz bir içerik fikri ya da bu içerikte eklememi istediğiniz bir konu, bunları da yazarsanız ben de buna göre mutlaka değerlendirmeye alırım. Dediğim gibi fiyatla ilgili, Bitcoin ile ilgili, Ethereum'la ilgili de sorularınız varsa onları da yazabilirsiniz. Vaktinizi ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.